Merak etme anne. Her şey yetişecek, beni bilirsin. O da çok yoğun, deliler gibi koşturuyor tabii. Tamam, söylerim. Aa, bu arada uçak biletini hallettim. Nikah günü öğlen. Ne yapayım anne? Maalesef daha önce bulamadım. Tamam, öpüyorum.
Ben kazandım. Hile yaptın. Ya baba şuna bir şey söyle ya.
Ya Ya kaç defa dedim kavga etmeyin diye ya.
Ben hamburger istiyorum. Ben sinemaya gitmek istiyorum.
Tamam götüreceğim dedim be.
Baba paramız mı yok bizim?
Kim dedi yok diye. Para mevzu değil yani.
O zaman ben dondurma da isterim. Ben de isterim. Ben de isterim.
Tamam alacağım, bağırmayın. Susun tamam, bağırmayın.
Ben de isterim. Ben de isterim. Ben de isterim. Ben de isterim. Ben de isterim.
La. Ha. Bağırmayın. Lan!
Anam. Ne oldu lan?
Bizim çocukları rüyamda gördüm Gülnaz.
Ay, hayırdır inşallah, nasıl gördün?
İyiler. Ellerinden öperler. Okumuşlar, biri mühendis, biri doktor olmuş.
İnşallah.
İnşallah.
Bir gün daha geçti. Nikah tarihi giderek yaklaşıyor. Ne olacağını bilmiyorum. Gücüm yok. Yorgunum. Levent her şeyle ilgileniyor. Çok mutlu, çok hevesli. Peki ya ben? Neden hala içim rahat değil?
Murat nerede?
Söyledim ama istemiyorum dedi.
Ne olacak böyle? Bak kapandı odasına.
Bilmiyorum hayatım. Konuşmalı mıyım? Yoksa kendi haline mi bırakmalıyım? Ben de ne yapacağımı şaşırdım.
Kızmayacağını bilsem ben konuşacağım ama...
Bence bir süre daha üstüne gitmeyin. Dün akşam konuştum biraz. Hala çok üzgün.
Bu neymiş?
Davetiye galiba.
Mutlu günümüzde sizleri de aramızda görmekten büyük onur duyacağız. Ne mutlu ve yıldırım aileleri.
Çok beğendim kız, güzel olmuş. İnşallah hayırlısı olur artıkın.
Sağ ol abla. Teşekkür ederim.
Ya kalkayım geleyim dedim ama kobra bırakmıyor. <laughs> Birkaç gün anca ayağa kalkabilirmişim, sağ ol.
Tamam, acelesi yok. Kadir orada mı?
Yok kız, gece de geç geldi. Bana bak, yine bu bir işler çeviriyor ha. Ama sen merak etme, ben ilgilenirim onunla.
Bizden de selam söyle.
Bak Levent'le annemin selamı var.
Sen de onlara selam söyle. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Davetiye gitmiş.
Hmm.
Çok beğenmişler.
Ne oldu?
Az önce bu geldi.